Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Tel Aviv'deyim. Tel Aviv'de size harika bir yarış raporu sunacağım. Evet, bugün biraz yarışla ilgili konuşacağız. Ama Tel Aviv'in en güzel yerlerinden çekim yapacağım size. Yarışta neler yaşadım, hangi sıkıntılar yaşadım bunların hepsini tek tek söyleyeceğim. Bu arada baştan söyleyeyim, 10 saat 10 dakikada mis gibi bitirdik ama Kona slotu alamadım. 19. bitirdim, 15.ye kadar verdiler slotu, sonrasında bitti. Artık başka zamana. Böyle az kaldı, az kaldı. 4 kişi kaldı ama yakalayamadık bu sefer. Bakalım bir sonraki yarışta ne olacak? Ama şimdi size bu yarışta neler yaşadım bunları anlatacağım. Hem de bu harika şey. Şimdi yeni sezon hazırlıklarına başlayalım. Şaka lan şaka. <laughs> Bugün böyle güzel bir recovery yüzüşü yapacağız. İgal'le beraber. Şu anda su içmiyor. <laughs> İlk videoda biraz su içerken yakalamışız kendisini.
Ya gerçekten.
<laughs> Su önemli ama arkadaşlar.
İlk video bir enteresan oldu. Bu sefer daha hazırlıklıyım.
<laughs> Daha hazırlıklı suyu kenara aldık. <laughs>
Suyu kenara aldım, su uzakta. Ne diyeceğimi biliyorum. Güzel tişört giydim.
Aynen evet.
Ironman yapmadım ama Ironman yaptım ben de.
İzramen, aynen. İzramen buranın Iron Man'i ama daha böyle bir Norseman kafasında böyle bir şey. Daha böyle sert bir şey yani.
Hatta bak bonem bile var.
Vay be, süper.
<laughs> Bu sene tekrar gideceğiz.
<laughs> Abi burası ne olmuş böyle sabahın körü, şu anda saat 6:45 arkadaşlar ve full.
Ya burası böyle. Burası her hafta. Burası hafta. Haftanın her günü böyle. Şu sol tarafta yetişkinler ders yapıyor şu anda.
Ha.
Orta iki havuzda çocuklar ders yapıyor.
Aha.
Biz şu orta iki havuzda yüzeceğiz.
Ha.
İçeride iki tane daha havuz var. Birisi 25 metre, öbürüsü de 25 metre ama biz dışarıda yüzeriz. Havuza girince üşümeyeceksin. Havuz ısıtmalı.
Sıcak.
Evet.
Vay süper. Evet, ben buraya geldim. İsrailliler bayağı sabah da her yerde koşuyorlar. Bayağı spor yapıyorlar değil mi?
Ya bayağı spor yapıyor. Yani düşün, saat şu anda 6:45 ve havuzda yüzecek yer yok.
Bayağı. Aynen.
6 çeyrekte falan geliyorlar genelde.
Baksana çocuklar burada ödevleri var. Hepsini yapıyorlar.
Hepsi programlı.
Aynen. Hadi bakalım girelim suya. Uf. Sonra da güzel bir Tel Aviv turu atarız. O sırada size işte yarışı anlatacağım ben. 50 metrelik havuzda mis gibi bir sabah antrenmanı yapacağız şimdi. Antrenman değil daha doğrusu, böyle güzel bir recovery yüzmesi olacak. Şöyle bir yarım saat yüzelim uzaya uzaya. Hadi bakalım.
Evet. Bugün Tel Aviv'deyiz arkadaşlar. Sabah kahvesini burada içiyoruz. Yüzdük mis gibi 1500 metre. Böyle fıtı fıtı yüzdüm. Güzel bir recovery oldu. Şimdi size yarışı anlatacağım biraz. Yarışta neler yaşadım bunu anlatacağım. Bunu da Tel Aviv'in değişik bölgelerinde yapacağım. Burası şu anda şeyin başlangıcı. Bu sahil hattının başlangıcı. Hemen şu yakında bir otopark var. Arabayı oraya bıraktık. Ben tek başıma başladım. Şimdi kahvaltımı ediyorum. Sonrasında da mis gibi devam. Evet, yarıştan önceki günlerde hava müthişti. Çok güzeldi. Testleri yaptım. Onları gördünüz zaten, videoları çekmiştim. Ama yarış günü muhtemelen İsrail'in en kötü günüydü. En soğuk günüydü. En yağmurlu günüydü. Yani zaten öyleymiş. Bu senenin en yağmurlu günü o gün olmuş. Bütün İsrail'de her yerde yağmur vardı arkadaşlar o gün. Ve biz soğuk bir havada başladık. Bayağı böyle titriyordum hatta yani. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün İsrail'deyim ve biraz sonra full mesafe Ironman yapacağım. Ve hayvan gibi yağmur yağıyor. Sıçtık. <laughs> Çok kötü durumdayız. Evet, burada da bizdekinden farklı değil durum. Herkes küfrediyor. <laughs> Evet. Şimdi değişim alanına gidiyorum. Saat 4.30 ve yağmur yağıyor. Bayağıdır yağıyor ve şuradan geçeceğim. Şu anda ayaklarım da ıslanacak. Şuradan geçemiyorum. Evet. Ayaklar ıslanacak. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bugün gerçekten kolay olmayacak. Zor olacak. Yani Ironman zor bir şey ama bu şartlar işi biraz daha zorlaştırdı açıkçası. Çünkü yerlerdeki sıkıntı şu. Bazı yerlerde su birikintileri de var. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla inşallah öbür taraflarda olmayacak o. Şehir içinde muhtemelen vardır. O dışarıda yoktur. Bakalım şimdi hadi çantalarımızı koyalım. Burada ışık var diye burada duruyorum. Bir de burada yağmur yağmıyor ki yağıyor. Hadi bakalım şu eşyalarımızı halledelim. Suya girdik. Su biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani böyle karanlık bir su ve dalga vardı ve biraz da akıntı vardı. Çok değişik bir şekilde. Yani göl bu diyorsun, akıntı niye olur? Evet vardı. 1900 metre iki tur yapacaktık. İlk turu girdim. Lan böyle uzağa doğru gidiyorum. Hafif hafif sola doğru kaymaya başladım. O zaman fark ettim onu. Ve sonradan Dubai'yi yakaladım tekrar. Bu sefer akıntıya karşı yüzdük uzağa doğru. Sonra da tekrar sahile geldik. Dedim şimdi o ikinci tur daha rahat olacak. Çünkü ilk turda biraz kapış şeyler oluyor genelde. İlk 1900 metrede böyle bir herkes kendi hızına ulaşana kadar böyle ortalık karışık oluyor. Dedim ikinci tur rahat olacak derken Australian Exit'te çıktım, bir baktım Biz de aynı zamanda 70.3'te vardı arkadaşlar yarış ve onları salmışlar. Ve önümde 1000 tane böyle pembe boneli adam vardı, insan vardı. Eyvah dedim. Şimdi sıkıntı büyük. Çünkü suya girdim ve geri geri falan yüzenler vardı. Onların aralarından gitmeye çalışıyorsun falan, biraz orada bayağı bir sıkıntı yaşadım. Yani ilk dubaya gelince orası ayrı bir kalabalık, yine duranlar falan böyle o bayağı bir sorun yaşattı açıkçası. Zaten ikinci yüzmem daha uzun, 5 dakika falan fark etmiş hatta orada. Sonrasında sudan çıktık. Evet, şimdi Tel Aviv'in başka bir plajına geldim arkadaşlar. Buralar efsane gerçekten. Herkes spor yapıyor. Şu arkamda gördüğünüz yerde bir sürü insan sörf yapıyor şu anda. Ve herkes koşuyor. Yani çok koşan var. Buradan sulat almak gerçekten zormuş. Bunu anladım. Herkes spor yapıyor çünkü burada. Evet. Değişim alanında ufak bir aksilik yaşadım. Yüzmeden çıktım. Koşarak gittim oraya ve bir baktım torba yok. Ya wetsuit'i yarısını çıkarmıştım zaten. Torbamı bulamıyorum. Çünkü benim torbayı çıkarmışlar, kenara koymuşlar. Biri gelmiş muhtemelen benden önce gelen. Çıkarmış, o bir metre falan kenarda. Ben orada bütün hepsini aramaya başladım. Bir 30 saniye falan kaybettim ama önemli olan orada kaybettiğim zaman değil, sinirlendim biraz. Yani bitti bir anda yarış. <laughs> Ayakkabılarım, kaskım falan hepsi onun içinde. Ondan sonra neyse ki bir yerde buldum ve giyindim. Bu arada ayakkabılarımı bisikletin üzerinde giymedim arkadaşlar. Çünkü yağmur yağıyordu. Biz yüzerken yağmur yağdı. Çıktığımızda yağmur yağıyordu. Etraf ıslak falan, o riske girmeyeyim dedim ama şöyle de bir şey oldu. Bir önceki videoda izlemişsinizdir. Yerler çimdi ya. Her yer çamur oldu. Yani o ayakkabılarla çamurun içinde bayağı basa basa gittik. Sonrasında bisiklete bindim ve bisiklet etabı başladı. Bu arada Ironman tişörtüyle geziyorum ya burada. Bütün koşanlar selam veriyor. <laughs> Çok garip gerçekten yani. Spor bilinci burada efsane arkadaşlar. Ama şöyle bir yer olup da spor yapmamak Allah olmaz. Ya burası Antalya'dan da daha sıcak oluyormuş yazın. Tabii daha ekvatora yakın sonuçta. Yani yazın ortasında çok spor yapılamıyormuş ama normal zamanda buralar efsaneymiş yani. Bakın böyle bir de şu bisiklet yolu bütün şehri geziyor. Yani 25 kilometre sadece bisiklet yoluyla tur atabiliyor musunuz? Ve gerçekten kimse bisiklet yoluna çıkmıyor. Orada elektrikli araçlar da var yani elektrikli bisikletler, işte scooterlar falan. Onlara dikkat etmek gerekiyor çünkü gerçekten hızlı geçiyorlar. Oo, bakın burası vallahi efsane ya.
Böyle şehrin ortasında kulvarlı bir havuz var. 25 metre. Mis. Sabah benim yüzdüğüm havuz 50 metreydi. Ve o havuza herkes girebiliyor. Yani herkes girebiliyor dediğimde parasını ödüyorsun, giriyorsun. Ve aylık üyeliği var. Ve o havuz gibi her bölgede varmış. Yani Tel Aviv'in içinde bir sürü böyle havuzlar var. Dışında da varmış. Güzel bir şey. Evet, şu anda Gordon Beach'e geldim arkadaşlar. Burada da voleybol bölümü başladı. Evet. Gelelim bisiklet etabına. Bisiklet etabında başladığımızda yine o yüzmedeki kaos devam ediyor. Çünkü 70.3'çüler bisiklet etabına da girmişlerdi. Ve ilk tur biraz sıkıntılı oldu ama bisiklet etabının başında zaten sıkıntılı başladı. Neden? Çünkü şehirden çıkarken sürekli bir adacıklar var arkadaşlar. Onların etrafından falan gidiyorsunuz ve bu sırada yağmur yağıyordu. Yağmur yağarken de çok hızlı çıkamadık oradan ve kalabalıktı tabii. Çünkü 70.3 1500 kişi falan ve önümde neredeyse 1000 tane 70.3 vardı. Ve orada biraz sıkıntı yaşadık. Şehirden çıkınca biraz daha rahatladı ama çok yağmur yağdı. Yani gerçekten özellikle ya tam dedim ulan ne güzel bisiklette yağmayacak galiba derken bir sağanak bastırdı. Ve İsrail'in yağmurları gerçekten böyle çiselemiyor. Böyle baya baya yağmaya başladı. Ve şehirden çıkarken en çok korktuğum da böyle su birikintileri falan var. Oralarda çukura girmekten korktum açıkçası. Ama ilk 20 dakikadan sonra Tanrım dedim bas bas bas, yapacak bir şey yok. Sonrasında bir ara şeyi düşündüm ama. Lan dedim İsrail gibi bir yerdeyim şu anda. Böyle 40 ile 42 ile gidiyorum. Deli gibi yağmur yağıyor. Arada virajlara giriyorsun. Burada düşersem ne olacak? Yani kafayı bir yere koyduk diyelim. Ne olacak? Onları falan düşündüm, biraz tedirgin oldum. Sonra 5 dakika sonra geçti. Gene basmaya <laughs> başladık. Ve ilk turu güzel bir şekilde bitirdim. Ama dönüşte hafif bir rüzgar başlamıştı. Çünkü bisiklet etabında inişli çıkışlı bir parkur ve gölün kenarından gidiyorsunuz ve aynı yoldan geri dönüyorsunuz. Giderken güzeldi, dönüşte hafif bir rüzgar başladı. Sonra ilk turu bitirdik o şekilde ve ilk turu bitirdikten sonra 70.3'ler bitti tabii. Onlar yavaş yavaş finişe doğru gitmeye başladılardı. İkinci tura çıkarken sadece biz 140.6 yani full Ironman'ciler kalmıştı.
Plaj böyle devam ediyor arkadaşlar. Ve herkes spor yapmaya devam ediyor. Bu arada burada yüzmek yasak. Çünkü burası sörf yeriymiş. Bayağı tabelalar var. Her yerde tabela var yüzmek yasak diye. Millet burada sörf yapıyor demek. Evet, gelelim bisikletin ikinci turuna. Evet, ikinci tur başladıktan sonra 70.3'ler gitti. Onlar koşuya başlayacaklardı. Ama yağmur gene hayvan gibi yağmaya başladı ve yani aerokasktan önünü göremiyorsun. O dereceye yağıyor. Bu arada hızlanamıyorsun ve tırmanışlara geldiğin zaman öyle çok da basamıyorsun. Kayabiliyor falan böyle o derece yani. Sonrasında neyse o inişlerden falan da düzgün indik. Dönüşe geldik. Bu sefer rüzgar gerçekten çıkmaya başladı. Yani bir ara 26-27'yi falan zor geçiyordum yani. Bir önceki turda oralardan 35-40 gittiğim yerlerden 26-27 zor gidiyorum ve o an şunu düşündüm. Neden ben Ironman yapıyorum? <laughs> Evet, bu tür yarışlarda bir nokta vardır, bunu düşünürsün hep. Benim bisiklette geldi bu ve sonrasında da şunu dedim. Bir an önce bu bitsin ki koşuya başlayalım ve yarış bitsin. Çünkü koşuda her şeyin toparlanacağını biliyordum. O yüzden bisikletin sonlarında biraz da enerjimin kalmasını istiyordum açıkçası. Ve bisikletin beslenmesinde tamamen sıvı beslendim arkadaşlar. Yani önümde 160 gram karbonhidrat vardı. Arkamda bir tane suluk vardı, onda 160 gram karbonhidrat vardı. Ve 2 tane 3 tane de jelim vardı. Yani toplamda 400 grama yakın bir karbonhidrat aldım bisiklet etabında. Yani saate işte 80 grama falan denk geliyor. Ben 5 saat gibi bitirmeyi planlıyordum. 5 saat 15 dakikada bitti ya da 12 mi? O civarlarda bitti işte. Ve sonrasında da değişim alanına geldim. Orada da bir karışıklık oldu. Çünkü gönüllüler bizden bir önce 70.3 olduğu için, aynı zamanda olduğu için yorulmuşlar. Yani 1500 kişi gelmiş oraya, bisikletini bırakmış ve herkes yatıyor. Ve bu sırada ben değişimimi yaptım ve bir tarafa doğru koşmaya başladım. Biz koşu alanına doğru. Ama böyle bir 300 metre falan gittikten sonra dur dur dediler. Buradan değil öbür taraftan gideceksin. Geri koştum. Böyle her yere şey yaptım ve bu arada gönüllüler oturuyor yerlerde ve kimse bir şey söylemiyor. Ve sonrasında ta değişim alanının öbür ucundan dolanıp koşu etabına başladım. Evet, bu arada İsrail'de Ironman'de yarışmak isteyenler için bisiklet etabını bir anlatayım. İnişli çıkışlı bir parkur ama öyle çok sert bir yokuş yok. Toplamda Ironman'de 1000 metreye yakın tırmanış alıyorsun. Half'ta 500 metreye yakın, yani aslında çok hızlı bir parkur. Çok hızlı bir süre verebilirdim ama o yağmur bayağı bir etkiledi. Ama bundan sonra katılacak olanlar için söylüyorum, güzel bir parkur. Yani özellikle half için güzel çünkü full'de iki tur attığın için bazen sıkabiliyor. Ama half için efsane bir parkur.
Yol kalitesi müthiş. Gerçekten müthiş. Ya bir tane bile sıkıntılı yer yok açıkçası. Ve akıyor yani. Gidiyorsun böyle. En uzun yokuşu 1 kilometrelik bir yokuşu var. O da %6 eğimi geçmiyor. %5 eğimle falan böyle çıkıyorsun. O yüzden bisiklete de bu süper. Tavsiye ederim yani. Hadi devam. Bakın bir tane daha Ironman var orada. Evet, gelelim koşu etabına. Ha, bu arada burası da o plajın sonuna doğru böyle bir park yapmışlar buraya. Burası da efsane vallahi. Vallahi çok sevdim ben bu Tel Aviv güzel yer arkadaşlar. Evet, gelelim koşu etabına. Evet, koşu etabı arkadaşlar biraz yokuşlu. Biraz yokuş dedim, maratonda böyle bir 400 metre tırmanış alıyorsunuz ve 4 tur, yani her turda bir 100 metreniz var ve ama böyle yokuşlar çok sert bir yokuş yok. Genelde böyle hafif hafif böyle tırmanıyorsunuz ama sürekli bir tırmanışınız var. O inişlerde de hızlanıyorsun ama o tırmanışın etkisi geçene kadar anca böyle kendini toparlıyorsun. Sonra bir daha tırmanış başlıyor. Ve koşuya başladım. Önümdekiyle 2 dakika falan vardı. Onu hemen geçtim zaten kısa sürede. Ve her şey çok güzeldi. Hava falan çok güzel olmuştu. Derken dönüşte yağmur başladı. Ya bu İsrail'in yağmurları biraz böyle arkadaşlar. Bir anda çöküyor ve insan gibi yağmadı. Sonrasında hep diyorsun böyle hani yağmurda koşmak iyi gelir falan. İlk başta iyi geldi. Sonrasında bayağı bir sıkıntı yaratmaya başladı. İlk tur bitti. İkinci tura başladım. Her şey güzel. Bu sırada ben beslenmemi kendi üzerimde taşıdım. Yani Salomon'un bir çantası var biliyorsunuz, bel çantası. Ve bir tane suluğunu aldım. O suluğun içine ben kendi elektrolitimi koydum. Yani Klagenfurt'ta o hataya düşmüştüm. Bu maraton sırasında eğer yavaşlarsanız, o CP'lerden bir şey almaya başladığınız zaman iş değişiyor. Ve ben bu yarışta toplamda koşuda bir kere falan durdum. Bir kere durdum ve kola içtim. O da son turda artık. Çünkü bardakta verilince koşarken içmek de zor oluyor. Ama onun dışında bel çantam vardı ve içinde suluğum vardı. 25. kilometreye kadar o bitti. 2 tane jelim vardı.
İki tane jelim var derken değişik bir jel aldım oradan. Sis'in yeni bir jelleri var. Beta Fuel diye. İçinde 40 gram karbonhidrat var arkadaşlar onların. Yani On The Go'dan da böyle şeyler <laughs> bekliyoruz açıkçası. Yani iki tane jel, bir tane sulukla ilk yarım maratonu bitirdim ben. Sonrasında oraya belli bir noktaya kendi eşyalarınızı bırakabiliyorsunuz. Bir torba bırakıyorsunuz. Onu işte 4 kere geçtiğiniz yerde, yani her turda görebiliyorsun onu. Ve ben 3. turda uzakta, yani 24. kilometrede falan suyumu değiştirdim. Yani içine tekrar doldurdum o bıraktığım noktadan ve jellerimi aldım. Bu sefer kafeinli jeller aldım. İşte o kafeinli jeller bir anda beni patlattı. Tekrar böyle hızlı hızlı gitmeye başladım. Evet, 23-24. kilometrede o yakıt ikmalini yapınca orada kafeinli jellerim vardı ve o kafeinli jeli alınca arkadaşlar vücut böyle bir toparladı. Özellikle bakın söylüyorum, On The Go'nun kafeinli jeli içinde 150 mg kafein var arkadaşlar ve bu gerçekten sizi böyle bir zıplatıyor. Diğer böyle kafeinli jellere baktığınız zaman, yani bu yabancı markalar da dahil, hep 75 gram civarlarında. Onun için ben ilk böyle On The Go'nunkini bir çaktım. Bir anda böyle yarış tekrar başlamış gibi oldu. Zaten pace'lerim de direkt düştü. Ve 10 numara 5 yıldız bir son 2 tur yaptım. Hele son turda dedim yani ne varsa vereyim artık. Yani çünkü artık patlama diye bir şey kalmadı ve sonuçta hedefime de ulaşamıyorum. Onu da netleşti. Yani 10 saat altına düşemeyeceğim. Ama dedim elimden ne geliyorsa vereyim ki belki birini geçerim. Belki de o bana Kona slotunu getirir dedim. Ama olmadı. Yani hızlı gittim. Sonlarda 4.20 pace'lere düştüm. Ama parkur öyle bir parkur ki sürekli iniş çıkışlar var. Böyle düzenli bir pace yakalayamıyorsunuz. Yani bazen 5 pace'lere düşüyorsun. Çünkü benim hedefim 4.40 pace'lerde gitmekti. Ama işte onları tam öyle yakalayamıyorsun. Çünkü şöyle bir şey var. O 5 pace'lere çıktın, onları kurtarmak için bazı yerlerde bayağı böyle 4.20'lere, 4.10'lara düşmen lazım. O da olmuyor işte. O yüzden de koşu da böyle bitti. Bu arada koşudaki destek için Nedim abiye tekrar teşekkür ederim. Ta böyle Tel Aviv'den geldi. Beni orada destekledi. Böyle sürelerimi söyledi bana falan böyle. Özellikle ilk iki tur. Üçüncü turdan sonra zaten ben ona dedim abi dedim yeter boş ver. Ben kendi kafama göre gideceğim. Çünkü öndekilerle, yani önümdekiyle aram iyiydi de yani az süre vardı. Sonrakiyle aram bayağı uzaktı yani 10 dakika 15 dakika falandı. O yüzden abi dedim yorulma. Çünkü <laughs> hayvan gibi yağmur yağıyordu. Onun da çok ıslanmasını istemedim açıkçası. Ben zaten ıslanmıştım.
Biraz önce dediğim gibi yağmurda koşmak güzel oluyor da bazı yerlerde bileğimize kadar su geldi ya. Hatta bir yerde şöyle dedim. İçimden geçti. Tanrım dedim. Bir bomba eksikti. Bombayı da gönder tam olsun diyecektim ki İsrail'de olduğumuzu hatırladım. Şimdi orada benim hemen almasınlar, <laughs> toparlamasınlar. <laughs> Ondan sonrasında koşuya devam ettim. Sonda çok güçlü bir şekilde finish'e girdim. Herkese bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Finish'e düzgün girin. Evet, bir Ironman daha sonuna geldik arkadaşlar. 10 saat 10 dakika. Evet, biraz hedeflerim tutmadı ama şartlar çok zordu gerçekten. Bayağı Norseman gibiydi. Zaten böyle dalgalı bir denizde başladık. Denize göl ama dalgalı ve akıntılı. Sonrasında bisiklette hayvan gibi rüzgar çıktı ve 3 kere falan deli gibi sağanak yağdı. Koşuda yine aynı şekilde 4-5 kere yağdı bu sefer. Ve bazı yerlerde dizimize kadar, yok bileğimize kadar sudaydık. Dizde çok abartı olur. Neyse, bahaneye gerek yok. PB'yi de yaptık 10 saat 10 dakika. Bundan önceki 10,5 saatti Klagenfurt'ta. Bundan 4 ay önce mi ne? Bu da 10 saat 10 dakikayla mis gibi oldu valla. Yani gülerek girin. Ama finişten sonra bitti oradaki. Ah Türkiye gözünü seveyim tekrar ya. Bizim Ironman'lerde falan efsane oluyor. Bizim finişlerimiz efsane oluyor. Burada çorba vardı ve bir de çay vardı arkadaşlar. Başka hiçbir şey yoktu. Hemen orada toparlandım. Otelime döndüm ve otelimde kendime güzel bir makarna yaptım. Evet, bu arada şu anda Saat Kulesi'nin oraya geliyoruz. Bu Osmanlılardan kalma bir saat kulesiymiş arkadaşlar. Böyle buradan manzara da efsane. Bakın arkada mis gibi manzara var valla. Ya bu Tel Aviv'i ben beğendim. Yani sahil şeridi güzel. Tiberya çok öyle keyifli bir yer değil. Yani içerisi, burası bayağı Paris gibi açıkçası. Tiberya bildiğin köy. Ve evet, videonun sonuna geldik ve video harika bir yerde bitiyor arkadaşlar. Dilek Köprüsüymüş bu. Şimdi burada güzel dilekler tutacağız. Evet, bu yarışı 10 saat 10 dakikada bitirdim. Yani güzel bir PB yaptım. 42 kilometreyi, o 400 metre tırmanışlı 42 kilometreyi 3,5 saatte koştum. Hedefim evet 3.20'lerdeydi ama Bu da güzel. Yapacak bir şey yok. Yani burada istediğim hedeflere ulaşamadım ama performans açısından bence güzeldi. Yani çok acı çekmedim özellikle koşuda. Klagenfurt'taki gibi değildi açıkçası. Bunları bir tık daha üzerine taşıyacağız. İşte bu dileklerimizde de bu olacak. Evet, Kona hedefi her zaman olacak. Ama şimdiki yarış seçimimde ona göre mi yaparım yoksa şöyle keyifli, güzel, hızlı bir yarışma olsun ona göre mi yaparım bilmiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Avrupa'da yarış seçersem Kona ihtimali zor. Babalar var orada. Evet. Evet, burası da böyle bir eski bir tren garıymış arkadaşlar. Yine aşağısı metro. Ama böyle içeriği efsane kafeler yapmışlar. Bir sürü kafe var burada ve çok güzel yapmışlar. Ve bu şu an tam arkamda gördüğümüz yer işte çok eskiden kalma. Ona bakarsınız siz. Orada da yazıyor ama şimdi bakamayacağım. Ama gerçekten güzel bir ortam olmuş. Hep binalar eski bina, restore etmişler ve mükemmel bir yer yapmışlar. Ve bir sürü de 3. nesil kafe var arkadaşlar burada. Hep kahveler maveler müthiş. Bu sahilin sonunda hemen biraz daha üstte burası. Hemen aşağıya yazıyorum neresi olduğunu. Evet, şimdi yavaş yavaş İstanbul'a doğru dönme zamanı. Yeni hedefler koyma zamanı ve bunun için de antrenmanlara devam etme zamanı. Yeni hedefler, çok büyük yeni hedef yok. Hedef yarışını belirleyeceğiz şimdi. Onu nasıl belirleyeceğimi tam bilmiyorum. Bir konuda sıkışmış durumdayım açıkçası. Kona hedefiyle mi yarışacağım yoksa güzel süre hedefiyle mi yarışacağım? Çünkü yarış seçimi de ona göre olması lazım. Bakalım onları ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama şimdi dinlenme zamanı. Şimdi biraz mental olarak dinlenme zamanı, fiziksel olarak dinlenme zamanı. Easy easy yüzüşler, güzel böyle road bike sürüşleri falan böyle. Şimdi keyif zamanı. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Ben şimdi kahvemi içeyim. Biraz önce geldim yolların hepsini geri döneyim. 7 kilometre yürümüşüm bu arada. Ve sonra da toplanıp İstanbul'a döneyim. Hadi. İstanbul'da görüşürüz. Oh.